Panosu, LED kamerası.
Merhaba arkadaşlar, yine ben ve az önceki videoda sözünü ettiğim üzere ekran kaydedicisinin kendisinden devam ediyorum videoya. Yapılan işlemi açıklamak gerekirse yeni gelen dosyada kopyalanacak DLL sayısı birden fazla. Birkaç tane DLL dosyası var ama bu gözünüzü korkutmasın. Aynı eski Apowersoft nasıl kurulur, nasıl lisanslanırsa buradaki mantık, buradaki amaç da kısmen aynı. Daha doğrusu kısmen değil, tamamen aynı. Sadece kopyaladığımız DLL dosyası bir tane değil, birden fazla, o kadar. Eski kurulumda ne yapıyorduk onu hatırlayalım ve yeni kurulumda nasıl bir yol izleyeceğiz ondan bahsedelim. Eski kurulumda bir tane Screen Recorder Pro.exe dosyamız vardı. Bunu çalıştırıp kuruyorduk. Kurulumdan sonra masa üstüne gelen ikonun üstüne sağ tıklayarak dosya konumunu aç diyorduk. Dosya konumunu aç dedikten sonra tekrar bir önceki paketimize dönüp bunun içindeki DLL dosyasını Apowersoft.com Utilities DLL dosyasını kopyalayıp Ctrl C ile kopyalayıp bu pencereden çıkıp daha sonra diğer açtığımız Apowersoft'un dizinine gelip buraya, bu ana dizine Ctrl V ile yapıştırıp dosyayı kopyalamış oluyorduk.
Liste, masaüstü.
Buradaki yeni kurulum nasıl oluyor? Yeni kurulumda eski kurulumun aynı mantığı, aynı şey. Bu Apowersoft paketinde bu defa Screen Recorder demiyor. Setup Exe var. Bir de Crack DLL Files var. Setup Exe Apowersoft ekran kaydedicinin kendi dosyası oluyor. Yani bu Apowersoft ekran kaydedicisi oluyor. Bunu çalıştırıyoruz. Her zamanki gibi kurulum dili geliyor. Türkçe diyor. İleri ileri kur diyoruz. Yapılması gereken işlemleri seçiyoruz. Bitti deyip kurulumdan çıkıyoruz. Yine aynı şekilde dosyanın, pardon dosyanın diyorum, crack klasörüne girip içindeki DLL dosyalarının tümünü Ctrl A ile seçiyoruz. Seçtikten sonra Ctrl C ile kopyalıyoruz. Sonra crack penceresinden kapatıyoruz. Yani penceresinden diyorum. Crack penceresini kapatıyoruz. Yani crack DLL files klasörünü kapatıp masa üstüne geliyoruz. Masa üstünde gelen Apowersoft Screen Recorder Pro isimli uygulama simgesinin üstüne sağ tıklayıp buradan dosya konumunu aç diyoruz. Açılan dosya konumunda hiçbir klasörün içine girmeden az önce Ctrl C ile kopyaladığımız dosyaları Ctrl V ile buraya yapıştırıyoruz.
Ve işlem bu kadar. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça ve sevgiyle kalmanız dileğiyle. Anlaşılmayan bir şey olursa da yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu videonun ve bir önceki telefonla kaydettiğim videonun paylaşımından sonra eski Apowersoft Yandex Disk linki geçersiz olacaktır. Eski videodan dosyayı indirmeyin. Bu videoların birinci veya ikinci versiyonundan da indirebilirsiniz. Çünkü iki videonun altına da yeni geçerli olan ve Apowersoft'ta güncelleme gelmediği sürece geçerli olmaya devam edecek olan linki, yeni indirme adresini koyacağım ben bu videoların altına.
Panos. Pano.